Evet arkadaşlar. <clears throat> Hepinize merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda biliyorsunuz bizim Amerikan ördeğimiz iki taneydi. İkisi de erkekti. Arkadaşlar birini götürdüm. Erkek ördeğimizin. Dişi olanla değiştim. Bakın. Değişmiş olduğumuz ördeğimiz bu. Yani dişi olarak aldık bunu. Bu da bizim erkek ördeğimiz. Kümesimize geldik. Yemliklerimizi doldurduk yani. Tavuklarımızı şöyle bir bakıyoruz. Sağlıkları nasıl? Çok şükür herhangi bir sağlık sorunları yok. Bakın. Bak. Hemen erkek ördeğimiz dişi ördeğimize baskınlık yapıyor. Bunlar yaban ördeğimiz arkadaşlar. Bakın. Ve bir ördek türü daha getirdim arkadaşlar. Bu ördek türü de yaban ördeği, uçuyor. Yani bildiğiniz yukarıda gökyüzünde güvercin gibi uçuyor arkadaşlar. Birazdan size o ördekleri de göstereceğim. Ama onları göstermeden önce şöyle bir besmelemizi çekip yumurtalarımıza bir bakalım. Yumurtamız var mı? Kaç tane var? Folluklarımızı gezelim. Maşallah bu folluklar bomboş. Bu hafta demek ki yumurtamız yok gibi diyecektim. Şöyle bir yumurtalarımızı gördük. İki tane daha var. Toplam beş tane çıktı. Allah Allah, burada yok. Şurada, evet burada var. Bu folluğu da yakında bozacağım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Hep yumurta kırmışlar burada. Yine bir yumurta vakası. Aynı folluk. Şöyle görüyorsunuz. Bence bu tavuğu kesmeliyim. Nerede o? İşte burada. Şu şu.
Bunu keseceğim arkadaşlar. Şuna bakın ya. Yumurtalarımızı talan ettiler. Yumurta üstünde yumurta kırmışlar. Bu arada yeni bu kadar beklemiyordum yumurtayı ama bayağı yumurta varmış. Şuna bakın ya. Elimiz de battı. Ben bu folluktan en çok yumurtayı buradan alıyorum arkadaşlar. <laughs> Ama en pis yumurtalar da buradan çıkıyor. Sebebi işte bizim o kara tavuk. Şuna bakın arkadaşlar. Hani kabuk da göremiyorum yumurtalarda da. Bu aralar kabuk bulamıyorum. Kırdıkları yumurtanın kabuğunu. Şöyle. İki tane daha kalmış. Habire yumurta kırıyor ya. Burayı bitirdik. Bir de kümese girdiğimde burada bir tane yumurta gördüm arkadaşlar. O vatandaş burayı da karıştırıyordu. Şuradan bunu alalım. Şöyle karıştırsam acaba var mı yumurta? Yok gibi. Yine de belli olmuyor arkadaşlar. Elime bir şey değdi gibi. Allah Allah. Ama ben yumurta hissettim. Bir yandan karıştırdım ama elime değdi ya. Hissettim ben burada <laughs> yumurta. Aynen. Bakın arkadaşlar. Dedim. Ben orada yumurta hissettim. Bizim kazlar ötüyor.
Evet. Şimdi şuraya bakalım. Kazların sesi ta buralara geliyor. Burada yumurtamız yok. Buraya bakalım. Evet arkadaşlar, burada da yumurta yok. Ve bizim yavru güvercinlerimiz bu halde arkadaşlar. Bakın. Maşallah büyüdüler. Şunlara bakar mısınız? Bakın bu arkadaşlar. Bunlar kendi civcivim. Sakallı bir de. Maşallah. Yumurtamız bu kadar ama geçen hafta atmış olduğum videomuzda arkadaşlar şu yukarıda yumurta yakalamıştım. Bakalım bu hafta var mı? Video toplamayı biliyorsunuz. Haftalık yapıyorum. Pardon, video toplama diyorum. Yumurta toplamayı. Şöyle aynen. dört yumurta daha var. Onları şimdilik bakalım alabileceğiz mi? Geçen hafta kırmıştık arkadaşlar. Bu hafta ya kıracağız ya alacağız. Şöyle bismillah diyelim. Aynen. İki yumurtamızı aldık. Kaldı iki tane. Aman neyim düşme ha. Hop. Bunu da aldım. Şöyle üç yumurta. Kaldı bir tane. Gelirse hadi aslanım. Az bir şey daha.
Evet, kalabilirsin. Evet arkadaşlar. Şöyle dört yumurtamız da burada. Bunları da alalım. Tabi kırmadan. Böyle dört yumurtamızı da aldık. Bunları da kolluğumuza değil, konuşmayı unuttum. Kolimize bırakalım. Yani bu hafta fazla bir yumurta yok. Kaç tane diyelim? üç, altı, sekiz, on bir, on iki, on üç, altı daha, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş yumurta. Bu hafta yirmi beş yumurta aldık. Tabi kırılanlar da var. Kaç tanesi kırıldı, kaç tanesi kaldı bilemiyoruz. Şimdi gelelim asıl sürprize. Sürpriz hayvanlarımız nerede? Kaçın kızlar. Kaç bakayım. Kaç. Sürpriz hayvanlarımız arkadaşlar burada. Evet, şuraya indirelim. Bakın arkadaşlar. Bunlar yaban ördeği arkadaşlar. Bunlar güvercin gibi uçuyor. Şuradan telden göstereyim hem gitsinler. Bakın dostlar. Hadi çıkın bakayım. Hadi. Çıkın da alışın ortama da. Hadi. Evet, erkeğimiz şöyle çıktı. Hadi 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 gençler. Bunların anlaşılan gidesi yok. Bunlar yaban ördeği arkadaşlar. Bunların uçtukları videoyu da size göstereceğim arkadaşlar. Onları da yükleyeceğim. Yani aldığım kişi baya güzel uçuruyor. Bir de komut vermiş arkadaşlar. İndirmek için.
Hadi bakayım. Ya çubuk, ince çubuğumuz da yok ki. Bunları bir çıkartalım. Böyle ince bir çubuk lazım aslında bize de. İnce çubuğumuz da orada yerde çamur olmuş. Ördekler hep zemini batırıyor arkadaşlar. Bakın. Ne bakıyor ne? Kameraya bakıyor. Evet. Hadi. Heh, bir de pisle oraya. Aferin. Yine artık da ötüp duruyorsun. Yok arkadaş, onların şu an hemen çıkması lazım. Erkek orada. Bakın. Bak bak bak. Ne oluyor? Erkek Amerikan ördeğe çıldırdı. Bak bak bak. Bak seni ayırırım oğlum. Böyle çok dövüşçü olma. Seni kapatırım. Çok dövüş meraklısı bir ördek bu. Hadi de. Çık artık. Martı gibi ötüyorsun.
Hop. Bak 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 bak. Bak bak bak. Hı. Hı. Deliği dışarıya çıkartalım. Evet. Lady de geldi, bir sıkıntı mı var gibisinden. Bakın arkadaşlar. Ördeklerimiz burada. Oo. İki yaban ördeği bir arada. <laughs> Oo. Bak bak bizim tavuk da dahil oldu. Gel diyene bak. Köpek gibi bu da ya. Bak ya. Çık ulan dışarıya. Çık. Hemen geliyor hemen. Yeter ki bir açık bulsun. Evet. Şimdi yeşilbaş da deli. Arkadaşlar. Bayağı değişik bir video. Şunlara bakar mısınız? Yeşilbaş pustu. Yeşilbaşı çıkartalım, diğerleri dursun bence.
Evet. Şu yemliğimizi ördeklerimize koyalım. Orada dursun. E bu Amerikan ördeğine niye bir şey yapmıyor? Hadi. Onlara gelince ses soluk kesildi. Boynundaki renk güzel duruyor arkadaşlar. Bakın. Bu garibim de ötüyor ötüyor duruyor. Bak, kur yapıyor öyle. Evet arkadaşlar. Durum böyle. Videomuzu beğenip yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdiden izleyen herkese teşekkür ederiz.